Orhan abi sizin...
Finalde de başka şarkı söyleyeceğim.
Hey hey bebeğim olur.
Giremem söyleyeceğim.
Tamam eyvallah. Orhan abi sizin zamanınızda tabii paparazziler yoktu herhalde. Sonradan şey yaptı. Hiç sizin peşinizde mikrofonla mı düşüyorlardı abi? Şimdi, ünlü adamsın. Tabii canım ünlü, yakışıklı adamsın.
Yok canım, hiçbir zaman öyle bir şey olmadı.
Fotoğrafların. Hiç magazin malzemesi olmadın mı abi?
Hayır, olmadık. Çünkü magazin malzemesi şöyle. Bu bir ekmek parası.
Evet.
Medyadaki bu müthiş artış, çeşitli organların artışı, televizyonların bollaşması, sanatçıların da bollaşması demek. Dolayısıyla basında yeni bir kol bu.
Hı hı.
Orada da işte mikrofonunu kapan, makinesini kapan gidecek, bunların fotoğrafını çekecek, bunlarla ilgili yazılar yazacak. Şimdi biraz önce Asuman iyi bir konuya girdi. Mesela en seksi kıyafetiyle bayan yürüyor bir havuzun kenarında. Adamcağız geliyor, fotoğraf çekecek, bunu gazetesine koyacak. Çekme kardeşim hemen böyle. Ya yanındaki sevgilisi çekme, ya o bayan çekme. Ya neden çekmesin yani?
Allah aşkına.
Ne istiyorsun? Sen bütün seksi kıyafetinle, bikinilerinle, bilmemlerle zaten kendini göstermek için, beğendirmek için o kıyafeti ikoncansın sen. İkoncan.
Oo yakalamışız.
Değil mi?
Güzel, bunlar da hemen burada o.
Giyinmişsin, yapmışsın, etmişsin, ondan sonra çekme kardeşim. İstemem yan cebime koy meselesi.
Ha çeksen ne olur aslında?
Tabii canım, yiğidin malı meydandadır yani.
O kadar yani.
Çıktıysan.
Ne olacak ya? İşte bak bak. Biz nasıl birbirimize uymuşuz değil mi
Ne dedim?
Siz wipeout bayağı bir out
Wipeout'ta?
Bak.
yani. Bayağı in olmuşsunuz.
Tabii biz tabii ya. Biz
Görüyor musun?
Hatta ne out'u?
devam, Wipeout'a devam. Salı günleri tabii.
Bu kadar işte.
Tabii tabii ya. Tabii tabii.
Büyük reklamımız şu anda.
<laughs> Büyük,
Türkiye çapı, dünya çapında.
O kadar.
büyük reklam.
Wipeout.
Allah bozmasın.
Salı günleri. Amin.
O kadar.
Allah'ımıza bir şükür.
Peki ne zaman başlıyor?
Salı günleri.
Pardon ya ne zaman başlıyor, ne zaman oynuyor diyecektim.
Salı günleri Wipeout 4.
Salı günleri oynuyor.
Tabii yeni oyunlar.
Bayağı bir seri yaptınız oradaki arkadaşları böyle seçmece koklayarak mı buluyorsunuz?
Devam ediyor. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu hep soruyorlar. Seçmece mi? Yok. Yani bazısı öyle tabii ama orada şöyle bir şey oluyor. Artık Wipeout'un suyundan mı, havasından mı? Sen de bazen diyorsun ya klorunu kontrol ettirdiniz mi suyun?
Huyundan mı?
Bir şey oluyor ya da beni görünce. Çünkü mesela Esra editör, yani senin editörün olduğunu iddia eden arkadaş benim editörüm.
Benim de editörümdü. Benim editörüm çünkü aslında.
Evet neyse.
Ya Esra'yı ikiye böleriz, bölüşürsünüz canım, sorun değil yani.
Neyse onu sonra istersen.
Esra. Daha çok senin editörün olmaya gönüllü, onu söyleyeyim yani. O da Spartaküs kasından dolayı yani, onu söyleyeyim. Bende de var Esra'cığım diyorum. Seninkini ne yapayım ben diyor. Allah Allah diyorum. Nasıl yani?
Neydi sende olan pardon?
Efendim?
Sende olan neydi? Bende de var Esra'cığım dedim.
Spartaküs kası.
Ha Spartaküs kası, Adonis kası ama.
Adonis. Evet. Yani var da şu aralar biraz üstünde şey vardı ama belli yani var yani şeyi var daha.
Yine bak kızardık, gördün mü? Var tamam maşallah ya, Allah sahibini başlasın.
Tabii Engin'ki kadar yok tabii.
Hı.
Ondan sonra mesela bazen geliyor diyor ki, şimdi yarışmacıları bazen sabah gidiyor yanına diyor ki Asu böyle böyle işte o şu kostümü giydi, bu şu kostümü giydi falan filan. Yalnız diyor mesela işte Ahmet'le Mehmet Hiçbir şey çıkmaz onlardan diyor. Yani ben gittim mesela hani adam zar zor günaydın dedi diyor yani. Bir de ters.
Ha, bildiğin önden lobi çalışması yapıyormuş canım.
Tabii önce o var mesela.
Ha, tamam göre bak.
Görevi o.
Sonra geliyor.
Şey atmak, çamur atmak. Ahmet var.
Yok yok o açıdan değil. Mesela söylüyor mesela diyor ki bir tane yarışmacı var çok şeker diyor. İşte Pamuk Prenses.
Tamam, reyting canavarı diyoruz biz Esra kısaca.
Ay Pamuk Prenses kıyafeti giymiş ama bunlardan bir şey çıkmaz.
Reytingden anlıyor.
Ben diyorum ki tamam tamam merak etme diyorum. O adam Esra'ya neredeyse ters davranan adam takla atarak içeri giriyor.
<laughs>
Aa Asuman Hanım bir öpebilir miyim sizi?
Meğerse konsantre oluyormuş.
Böyle yapıyorum bak. Aynen Esra'ya diyorum ki bu Esra diyor ki Esra'cığım ama bak yani diyorum. Yine çünkü günün sonu ya.
Bak çalışmamış da olabilir Esra.
Tabii tabii diyor bak sana.
<laughs>
Yok diyor vallahi diyor ya içeride gerçekten zar zor günaydın dedi. Mesela işte dedi ki hani canlı olun, eğlenceli olun falan. Ben işte onu yapmam, bunu yapmam falan diyormuş. Ama oraya gelince bir şey oluyor yani. O yüzden
Anladım. Demek ki seni görünce belki kimyasal bir değişim yaşıyorlar insanlar. Hani bugün benim yaşadığım gibi bir şey.
tabii ben şimdi yorumlamam çok doğru olmayabilir tabii. Bir libido yükseliyor tabii bir şey oluyor.
Tabii tabii. <laughs> Ya, ne?